Merhaba arkadaşlar, Pes Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Roma ikonları için top açılımı gerçekleştireceğim arkadaşlar. Bu hesabımda 4350 myClub parası var ve 2300'ünü harcayacağız. 23 tane top açılımı gerçekleştireceğiz ve benim hedefim 2 tane ikon futbolcu düşürmek isteğim. Bakalım gerçekleşecek mi? Ama top açılımına geçmeden önce bugünün, yarının ve önümüzdeki haftanın kısa bir değerlendirmesini, bilgileri, hani paylaşılan bilgileri sizlere sunmak istiyorum. Öncelikle bugün herkese 500 eFootball puanı verildi, 10.000 GP hediye edildi ve Lionel Messi verildi. Bunlar bugün herkese verildi. Onun dışında kondisyonlar 2 hafta boyunca güncellenmeyecek. Normal oyuncuların işte Club Selection Player of the Week ve normal kartlar C olarak sabitlendi. İkonlar, efsaneler B olarak, menajerlerde bir güncelleme olmayacak arkadaşlar. Matchday'ler yarın gelecek. Yine 2 tane matchday gelecektir bir farklılık olmazsa. Genelde pazartesi gelenler cuma'da gelmekte. Hatta önümüzdeki hafta içinde Konami 2 tane matchday'i paylaştı. Yani haftaya acaba daha fazla matchday olur mu diye beklerken bugün resmi web sitesinden 2 tane matchday paylaştı. Ne yazık ki haftaya pazartesi de matchday anlamında az sayıda matchday gelecek, öyle görünüyor arkadaşlar. Onun dışında eFootball puanıyla Lewandowski, Chiellini alınmaktaydı. Onların süreleri doldu artık. Yeni futbolcular eklenmedi. Hani acaba bugün eklenir mi diye bekledik. Eklenmedi. Haftaya yılbaşı haftası. Belki yılbaşı haftasında farklı bir planlaması olabilir. Oraya oyuncular ekleyebilir Konami. Hatta önümüzdeki hafta günlük giriş kampanyaları, hediyeler ne olacak? Onlar paylaşılmadı. Pazartesi gününü merakla bekliyoruz. Çünkü asıl bomba hediyeler haftaya olabilir. Yılbaşı haftası çünkü. Ve Konami geçtiğimiz pazartesi günü şu mesajı paylaşmıştı. 1 Ocak tarihinde yoğun giriş bekleniyor. Yani oyuna 1 Ocak'ta yılbaşında bakalım neler gelecek de oyunun çökecek duruma geleceğini göreceğiz. Neden o kadar çok fazla yoğun giriş bekliyormuş onu da 1 Ocak'ta göreceğiz ilerleyen günlerde. Şimdi top açılımına geçelim istiyorum arkadaşlar. Benim bu hesabımda hani göstereyim hesabı, pek bir öyle ikon futbolcu yok. Hatta Maradona'yı saymazsak hiç yok. Efsane futbolcular var ama birkaç tane. Ne yazık ki ikon futbolcu hiç düşüremedim. Hani biraz ikon futbolcu anlamında şanssız bir hesap. Fakat efsane olarak yine birçok efsane düşürmüştüm. Yani hiç ikon futbolcu düşmemesinden dolayı ya bugün geleceğini hissediyorum. Yani Konami hiç ikon vermemiş. Bu sefer neden vermesin? Ben sadece bedava top açılımlarında bu hesaptan top açılımı gerçekleştirmiştim. İlk defa MyClub parası harcayarak ikonlara top açılımı gerçekleştireceğim. Bakalım yani herhangi bir yani ikon düşürebileceğiz mi? Ben 2300'e 2 tane gelir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Sizce kaç tane gelir? 2300 myClub parasına kaç tane ikon futbolcu düşürürüz? Eğer bir tahminde bulunduysanız bakalım videonun sonuna geldiğimiz zaman doğru bilebileceğiz mi? Bu arada Lionel Messi pozisyon takviyesi basıldığında 101 seviyeye kadar çıkıyor ofansif orta sahada. Sabah topluluktan paylaşmıştım arkadaşlar. Hemen denedim ben onu aldıktan sonra. Ofansif orta sahada 101'e kadar ulaşmakta. Hemen top açılımına geçelim bu arada.
3 tane ikon futbolcu var. İlk hedefim Batistuta. Gelirse çok harika olacak. Yani çok merak ediyorum. Hani Batistuta'nın efsane kartı vardı. İkon kartıyla en azından bu hesabımızda oynardık. Anlaş dedik. İlkinde verir mi? Şöyle bir baktım ama yok, olmadı. Roma'ya gittik. Ama ikonu düşüremedik. Hemen ikinci topu açmamız. Bakalım, anlaş dedik. 2000 myClub parası kalana kadar devam ediyoruz. Ya ben bir tane banko gelir diye düşünüyorum. Ama yani bu hesabımıza hiç vermediği için ya iki tane de verir diye tahmin ediyorum. Şu ana kadar 3'te 0 Napoli'ye gittik. İleri diyoruz. Hemen bir 100 myClub parası daha verelim. Anlaş dedik. 4000'in altına indik. Ne yazık ki 4'te 0. Lazio'ya gittik. Rado siyah top da gelmedi. Altın top düşürdük. Hiç ikon düşüremedik. Anlaş deyip devam edelim. Yani özellikle de haftaya yılbaşı haftası nasıl bir kampanya olacak? Ya şimdi herhangi bir resmi bir açıklama yok arkadaşlar. Hani yabancı kanalların bazıları şu verilecek bu verilecek diyor ama resmi bir açıklama gelmedi Konami tarafından. Hani güvenilen kaynaklardan da herhangi bir açıklama yok, bir paylaşım yok. O yüzden hani ben de sizlere onları aktarmayı şimdilik doğru bulmuyorum. Bekliyoruz. Daha böyle güvenilen, genelde doğru bilgiler paylaşan yerler paylaşım yaparsa onları sizlere sunmak isterim. İleri diyelim. Roma'ya gittik, siyah top düşürdük, ikonunu düşüremedik. Dzeko geldi. Geçen hafta 4400 myClub parası harcamıştık. Tek Kluivert gelmişti. O hesabımdaki myClub paralarına üzüldüm. Tek bir tane ikon geldiğine. Bu sefer Dzeko'yu düşürdük. İlk siyah topumuz. Yani keşke ikon geleydi. Hadi geç diyelim. Roma'ya yine gittik. Az önce bunu vermişti. İkinci defa verdi. Yani aynı altın topu iki defa düşürdük. Ben o adama şimdi 200 myClub parası harcamış oldum. Yine gelmedi. Yani şu an bir top açılımı sonra 1000 myClub parası harcamış olacağız. Şu an 1000 harcayacağız. Bakalım 1000'e ikon geliyor mu? Yok. Bu hafta da şanssızız. Yani son haftalarda bir şanssızlık var. Cidden iyi top açılımları yapamıyorum ben. Ana hesapta da işleri iyi gitmiyor. Zaten myClub parası azdı orada. Bir de matchday'ler de az geliyor. Hiç myClub parası kasamıyoruz. Bir siyah top daha geldi. İkon gelmedi. Nainggolan geldi. Inter takımından. Devam edelim. Yani artık bir tane ikona da razıyız. Ne yazık ki Roma'ya gittik. Altın top düşürdük. Pau Lopez. Devam edelim. Haydi bakalım.
Şu pembe animasyon ekranını göremedik. Hasret kaldık o ekrana. Son 1000 myClub parası artık. Şu ana kadar 1300 harcadık ve 0. Yani ben 2 diye tahmin ettim ama bakalım peş peşe verecek mi yoksa oyun? Ya da hiç mi vermeyecek? 0 diyen arkadaşlarım şimdilik doğru tahmin etmiş sayılıyorlar. Ya Konami vermiyor, vermiyor, vermiyor. Bir 100 myClub parası daha harcayalım. Yani bu hesapta hiç vermediği için ben yine verir diye düşünüyordum. Yine vermedi. Roma. Vermedi gelmedi, vermedi gelmedi. Sürekli hani kullandığımız kelimeler bunlar. Konami vermiyor. Bir 100 myClub parası daha. Anlaş dedik. Sona doğru yaklaşıyoruz. Roma'dan ikon düşürmek hayal gibi olacak bize. Son 7. Artık 2 değil, ben 1'e de razıyım. Yani Batistuta gelirse harika olur. Lazio'ya gittik. Son 6. Bakalım ne olacak? Şöyle farklı bir şekilde top açalım. Şöyle bir deneyelim. Bir 100 myClub parası verelim. Anlaş diyelim. Yine gelmedi. Yani bayağı bir peş peşe açtık. 2000 myClub parasına yaklaşıyoruz. Bakalım ne olacak? Şöyle bir farklı bir şekilde sayfada aşağılara falan inelim. Belki şans getirir. Anlaş diyelim. 100 myClub parası yine olmadı. Torino'ya gittik bu sefer de. Son 4 top açma hakkımız. Bakalım son 4'te ne gelecek? Yani bu hesap cidden şanssızmış yani. Hiç şansı yok yani. Benim de şansım yok galiba. Hesabın da şansı yok. O kadar myClub parası harcadık. Son 3 top hakkı. Yani 2300 myClub parasını hiç vermezse çok kötü olacak. Haydi bakalım. Anlaş dedik. Yok. Yani son 2 hakkımız sanki vermeyecek gibi görünüyor. Şu an sıfır tahmininde bunlar arkadaşlarım doğru hissettiler. Yani gerçekten Konami'nin ne vereceğini doğru hissettiler. Ben yanıldım. Ben 2 tane tahmin ediyordum. Tabii ki son 2 hakkımız peş peşe verir mi? Çok zor bir ihtimal ama yine az da olsa ihtimal var. Haydi bakalım. Anlaş dedik. Yok, ben kaybettim. Tahmin konusunda yanıldım. 2 tane gelir dedim. Son hakkımız ne yazık ki gelirse bir tane gelecek. Umutlar son topa kaldı. 2000 altına inmek istemiyorum. Çünkü hani Roma ikonları için de o kadar fazla myClub parası harcamayı düşünmüyorum. Önümüzdeki hafta ne geleceği belli değil. Bir de yılbaşı haftası. Belki daha özel bir perşembe olabilir. Daha güzel ikonlar, daha fazla ikonlar, ne olacağı belli değil. O yüzden 2000 myClub parasını da bu hesapta haftaya bırakmak istiyorum. O yüzden son topu açma hakkım. Verdik bir 100 myClub parası. Anlaş dedik, haydi be. Tüh. Yine vermedi.
Bari siyah topla final yapsak. <laughs> Konami şaşırtmadı, gümüş top verdi. 2300 myClub parasına ya gelen oyuncular hayret verici. Yani üzücü bir durum. Yani 2300 myClub parası az buz değil. Verdiklerine bakınca insan üzülüyor. Ne yazık ki Roma'dan ikon düşüremedik. Yani zaten Roma'nın bir ikonu da eFootball puanıyla satılıyor, Nakata. Keşke diyorum yani onun yerine şuradan başka bir oyuncuyu koysalardı. Hani Nakata'ya ana hesabımda sahibim çünkü ben. Buradan hani Batistuta olabilirdi. Cafu zaten oyunun tek sağ beki. Yani belki onlar da değerlendirilebilirdi. Umarım arkadaşlar sizler daha az myClub parasına daha iyi top açılımları gerçekleştirmişsinizdir. Yani bizim için yine şanssız bir gün oldu. Şanssızlık devam ediyor ama bir gün kırılacaktır elbet bu şanssızlık. Sizlere ne geldi? Umarım ikon düşürebilmişsinizdir. Yani geçen hafta bu hafta ikon düşürmek sanki zor gibi görülmekte. Bir de myClub parası indirimle satıldığı zamanlar ben hep tedirgin oluyorum. O zamanlar pek düşüremiyorum çünkü. Ya benim öyle bir şanssızlığım var. myClub parasının indirimli satıldığı zamanlarda nedense ben pek düşüremiyorum. Yine düşüremedik. Yine olmadı. Yani 2300 myClub parasına 0 çektik. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Cumartesi günü ikon paketi çekilişimiz olacaktır. Katılmayan arkadaşlarımız katılabilirler. İkon paketi çekilişinin videosunu yorum kısmına sabitleyeceğim. Katılmayan arkadaşlarım oradan çekilişe katılabilirler. Haftaya da 1 Ocak tarihinde de myClub parası çekilişi yapacağız. Topluluk kısmından bir anket açmıştık. Orada en çok oyu alan şekilde hangi seçenek en fazla oy almışsa o şekilde çekilişi gerçekleştireceğiz. Yanılmıyorsam bir kişiye 2100 myClub parası, 10 kişiye 300 myClub parası seçeneği çok açık ara farkla öndeydi. Bir sürpriz olmazsa 1 Ocak'ta da 11 kişiye öyle bir hediye vereceğiz gibi görünüyor. Cumartesiye kadar o ankete de katılabilirsiniz. Oyunuzu verebilirsiniz arkadaşlar. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler. Hoşçakalın.